Belki haberin yok, her şeyi duydum. Sesini duymalıyım, masal anlatsan da. Hikayen ödülleri toparlasa da, seni çok sevmiş olsam da unut beni lütfen. Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen. Umduğum dağlara karlar mı yağdı? İçinde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi. İnsan sevdiğine böyle yapar mı?
Tugba Ekinci ve partneri Kevin Stefan'a Kenan Doğulu'nun Ara Beni Lütfen şarkısı eşlik etti. Hala denge sorunları yaşıyor Tugba Ekinci. Partnerinden uzaklaştığı zaman hala endişeli ama partneriyle birlikte olduğu yerlerde daha derli toplu. Bu birincisi burada biraz dağınıktı. İkinci de biraz daha derli toplu yaptı. Koreografi içindeki zorunlu hareketlerden bir tanesiydi bu. Bu da haftanın zorunlu hareketi. Bu adımlamada çok başarılı değil. Daha net adımlar, daha rahat bir dönüş. Hep söylediğim gibi kendi başına olduğu zaman Tugba Ekinci hem dengede hem de ritimde zorlanıyor. Bir diğer zorunlu hareket. Burada biraz partnerinin de dengesi bozuldu. Ancak partnerinin onu taşıdığı anlarda çok rahat. Gördüğünüz gibi yüzü de gülüyor ve koreografi içinde başarıyla yaptığı en iyi hareket bu. Tugba Ekinci'nin.
Tugba Ekinci en yüksek puanını geçtiğimiz hafta aldı. 19.5 puan aldı ve 5. sırada tamamladı. Ondan önceki puanları çok düşüktü. Bakalım bu hafta puanları nasıl bir...
Üyelerinin de birer birer olduğu çok güzel bir klip çekildi bu şarkıya. Buzda Dans ve Medyapı bu şarkıya destek oldular. Bugün onun yayını var ve ben o yüzden çok heyecanlıyım.
Hakemlerimiz de mi oynadı klibinde?
Hakemlerimiz de oynadı tek tek.
Bir dakika.
Bir dakika.